Simav'dan öne çıkan haberlerle karşınızdayız. Simav'da akşam saat on sekiz kırk beş sularında aniden başlayan şiddetli dolu hayatı olumsuz etkiledi. sekiz dakika süren dolunun kalınlığı ilçe merkezinde cadde ve sokaklarda kırk santimetreyi buldu. Dolu yüzünden bazı caddelerde logarlar tıkandı. Vatandaşlar diz boyuna ulaşan dolu yüzünden yürümekte zorlanırken bazı araçlar da doluya saplandı. Son otuz yıldır böyle bir felaketle karşılaşmadıklarını dile getiren vatandaşlar bunun bir felaket habercisi olmasından korkuyor. Çocuklarsa büyük bir gürültüyle gelen dolu yağışından çok etkilendiklerini ifade etti. Kaymakamlık ve belediye şiddetli dolu yağışının bu gece ve yarın da ilçe genelinde etkili olacağı yönünde belediye hoparlörüyle yaptıkları anonslarla vatandaşlara uyarılarda bulunmaya devam ediyor. Şiddetli dolu yağışı sonrası Simav'ın cadde ve sokaklarında oluşan manzara ağır kış şartlarının etkili olduğu günleri aratmıyor.
Devam eden solun içindeyiz Simav'da.
Yıl önce böyle bir felaket olmuştu. Bu kar değil, dolu. sekiz dakika yağdı, bu hale geldi.
Biraz daha gidelim.
Evet.
İki karış falan yapalım.
İki karış. İki karış. Ben şimdi ölçtüm, kırk santim geldi.
Ben ilk defa böyle bir manzarayla karşılaştım. Derken çok büyük bir ses çıkardı, çok korktum.
Belediye ekiplerimizce yapmış olduğumuz çalışmalarda kar seferberliği sırasında e, yapmış olduğumuz aynı müdahaleyi kuvvetli yağış beklediğimiz bugün e, dolu yağması sebebiyle e, aynı seferberliği tüm ekiplerimizle birlikte yedi sekiz nokta dahil tıkanan bölgelere yaptık. Bu zamana kadar böyle bir dolu görünmemişti.
Bu akşam ve yarın ilçemizde şiddetli dolu yağışı beklenmektedir. Vatandaşlarımızın tedbirli olmaları gerekmektedir. Tekrar ediyorum. Bu akşam ve yarın ilçemizin şiddetli dolu yağışı beklenmektedir. Vatandaşlarımızın tedbirli olmaları gerekmektedir.